Ey yörüngemde dönen gezegenler! Sizinle konuşmanın vakti geldi. Keşke korkmayın, sakin olun diyebilseydim. Ama mesele son derece ciddi. Gözlerinizi dört açın. Birazdan sevgili dostum Ay, Dünya ile arama girecek. Hoş geldin eski dost. Hoş buldum. Ne yazık ki düzeni bozmaya and içmiş bir varlık doğdu. Ve bu varlıklar kendi gezegenlerini yok etmenin eşiğinde. Onları en yakından tanıyanlardan biriyim. Tehlike hızla yaklaşıyor. Bu varlığa bir ad verildi. İşte karşınızda. Ey gözleri, derileri, elleri ve ayakları ateşe yaklaştırılan, bana dön yüzünü. Güneşi bir ışık, ayı aydınlık kılan, yılların sayısını ve hesabı bilmeniz için yardımını esirgemeyen sana neler yapar bir düşün. Sen apaçık sapıklık içindesin. Senin dediklerine sövmeyeceğim. Çünkü sen de düşmanlığından dolayı benim sahibime sövmeyesin. Ben seni uyarmaya ve bu yaptığın işin çirkin olduğunu söylemeye geldim. Ben hiçim. Ölümümden sonra göreceklerimden haberdarım. Şiddeti hiçbir canlı tarafından verilemeyecek olan azaptan korkanlardanım. Ne biliyorsam o kitaptan öğrendim. Siz geçici olanı tercih edip önlerindeki ağır günü bırakanlardan mısınız? Siz yaratılmışlardansınız. Nasıl geldin dünyaya? Köle dediklerin gibi. Onların annesi gibi yaratılmış bir kadından. Sen öksürmez misin? Aciz gördüklerin öksürmez mi? Sen acıkmaz mısın? Aynı nimetler aciz gördüklerine fayda sağlamaz mı? Sana vurunca canın acımaz mı? Derinlere dalan yalnız sen ve ataların mı? Gezegenlerin yörüngesini belirleyen siz misiniz? Hastalandığın zaman başkasına ihtiyaç duyan sen değil misin? Çiçekleri topraktan çıkartan, yağmuru göklerden indiren, tüm canlıların yemeklerini veren sen misin? Kendi sırtını görenlerden misin? Vücudun hakkında ne kadar bilgiye sahipsin? Sana verilenlerle yetinmek zorunda kalan sen değil misin? Çocuğun kör de olsa, canın istediğinde ona şifa verebilecek olan sen misin? Dağları, ovaları, nehirleri şekillendiren sen misin? Ey kendi başına bırakılmış ve kınanmış olan! Gideceğin yolun sonunu aklet, gözlerini kapat, kalbinin sesini dinle. Bugün yapacağın kötü iş engellendi. Sana gerçeği küçük ve zavallı aklımla anlattım. Artık yüzüstü sürünerek giden mi daha ziyade doğru yolu bulur, yoksa doğru yolda dümdüz giden mi? Seçim senin. Biz belirli bir vakte kadar batıp çıkacağız. Gönlünüzün sesini dinleyin.